Sevgili öğrenciler, bu dersimizde ÖSYM'nin yapmış olduğu bütün sınavlarda genellikle soru gelen önemli bir konuyu özet şeklinde işleyeceğiz. Konumuz İslamiyet'ten önceki Türk tarihidir. Önce Türkler İslamiyet'ten önce hangi coğrafyada yaşıyorlardı? Onunla başlayalım. Türkler doğuda Kingan Dağları'ndan, batıda Hazar Denizi'ne, kuzeyde Altay Dağları'ndan, güneyde Hindikuş ve Karanlık Dağları'na kadar uzanan geniş bir alanda göçebe olarak yaşamışlardır. İlk Türk toplumlarına ait olan önemli kültür merkezleri şunlardır. Bunlardan birincisi Anav kültürüdür ki bana göre bu önemli. Neden önemli? Çünkü Orta Asya'ya ait olan en eski kültür merkezidir. Afanasyevo kültürü, Andronova kültürü ki bu bana göre bu da önemli, gelebilecek bir soru. Türklerin ilk ataları oldukları kabul edilmektedir. Karasuk kültürü var, bir de Tagar kültürü var. Tagar kültürü günümüze en yakın olanıdır. Evet, gelelim Türk adının anlamına. Uygur metinlerinde güç, kuvvet olarak ifade edilmiştir. Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügati Türk adlı eserinde olgunluk çağı olarak isimlendirilmiştir. Yine eski Çin kaynaklarında miğfer anlamında kullanılmıştır. Ziya Gökalp ise Türk adının türeli, töreli yani kanun nizam sahibi anlamına geldiğini belirtmiştir. Türklerden ilk olarak Çin yıllıklarında bahsedilmiştir. Evet, örnek bir sorumuz var. Soruya bir göz atalım. Türk adı ilk kez aşağıdakilerden hangisinde kullanılmıştır? Evet, 2012 yılında KPSS Ortaöğretim sınavında çıkmış olan bir soru. Sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı, yani Çin kaynakları olacaktır. Türkler değişik dönemlerde Orta Asya'dan dünyanın değişik bölgelerine doğru göç etmek zorunda kalmışlardır. Peki bu göçlerin sebebi neydi? Ondan birkaç cümleyle bahsedelim. Şiddetli kışlar ve kuraklık. Özellikle kuraklık bunda etkili olmuştur. Hatta Gobi Çölü eski Çince'de kurumuş deniz anlamına gelmektedir. Bu da yaşanan kuraklığın boyutlarını göstermesi açısından son derece önemlidir. Yine salgın hastalıklar, özellikle hayvan hastalıkları, otlakların yetersizliği, nüfus artışı, boylar arasında meydana gelen mücadeleler, dış baskılar, özellikle Çinlilerin ve Moğolların baskıları, yani Türklerin göç etmelerinin en önemli nedenleridir. Evet, burada önemli bir bilgi notumuz var. Türkler ekonomik ve siyasi nedenlerle Orta Asya'dan göç ederek Mezopotamya, Hindistan, Çin, Anadolu, Balkanlar, Orta Avrupa ve Sibirya'ya yerleşmişlerdir. Türklerin bu kadar uzak yerlere göç edebilmelerinin nedeni atı evcilleştirmeleri ve tekerlek kullanmış olmalarıdır. Bu göçlerin sonucunda Türk kültürü, yani atlı göçebe kültür dünyaya yayılmıştır. Türk kültürünün bir bütün olarak incelenmesi ve araştırılması zorlaşmıştır. Ki genelde tarihte hep şu söylenir: Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesi zordur. Çünkü Türk tarihi Orta Asya'da başlar ve dünyanın birçok coğrafyasında devam eder. Yine Türkler dünyaya demir işlemeyi ve atı evcilleştirmeyi öğretmiştir. Yine Türklerin etkiledikleri alana gelecek olursak maden işlemeciliği, ordu sistemi ve askerlik sanatı, bozkır hayat tarzı, devlet yönetim şekli, hayvancılık ve dokumacılık sanatı. Yani bunlar bizim başka toplumları etkilediğimiz alanlardır. Etkilendiğimiz alanlara gelecek olursak özellikle farklı dinlerden etkilenme biraz fazla hissedilmiştir. Ki bu yönüyle Hristiyanlık, Musevilik, İslamiyet, Maniizm, Budizm gibi birçok dinler Türkler arasında hızla yayılmıştır. Yine bazı boylar milli benliklerini kaybetmiştir. Özellikle doğuya, Çin'e doğru göç eden Türkler bir süre sonra kalabalık Çin nüfusu içerisinde asimile olmuşlardır. Yine Türkler özellikle yazı konusunda başka toplumlardan etkilenmişlerdir. Ayrıca yine bu etkilenmeye bağlı olarak Uygurlar yerleşik hayata geçmişlerdir. Tapınaklar yapmışlardır. Evet, Türk göçleri sonucunda göç eden Türkler Anadolu, Suriye, Orta Avrupa ve Sibirya'ya yerleşmişlerdir. Türkler farklı kültürlere etkilenmişler ve kendileri de o kültürlerden etkilenmişlerdir. Türk boyları arasında dini, kültürel, ekonomik, sosyal ve siyasi farklılıklar meydana gelmiştir. Göç edilen yerlerde Türkler değişik adlarla devletler kurmuşlardır. Biraz önce de ifade etmiştim. Türk tarihini araştırmak zorlaşmıştır. Çünkü Türk tarihini bir bütün olarak incelemek mümkün değildir.
Evet, gelelim İskitlere. Diğer adı Sakalar. Tarihte önemli rol oynayan Türk topluluklarının ilkidir. Bakın devlet değil arkadaşlar. İlk Türk topluluğu olarak kabul edilir. Yunan kaynaklarında İskit, İran kaynaklarında Saka olarak bahsedilmişlerdir. Bilinen en ünlü hükümdarları Alper Tunga'dır. Ki bununla alakalı soru gelmişti. Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Efrasiyab olarak geçmektedir. Sakalar Tuna'dan Orta Asya içlerine kadar uzanan geniş bir bölgeye hakim olmuşlardır. Bozkır'ın kuyumcuları olarak nitelendirilmişlerdir. Ayrıca Türklerdeki ilk kadın hükümdar olan Tomris Hatun, İskit Sakalar döneminde hükümdarlık yapmıştır. Evet, gelelim Asya Büyük Hun Devleti'ne. Milattan önce 4. yüzyıl ile milattan sonra 216 yılları arasında yaşamıştır. Hatta şunu diyebiliriz, İslamiyet'ten önce Türkler tarafından kurulmuş olan en uzun ömürlü devlet Asya Hun Devleti'dir. İslamiyet'ten sonra ise kurulmuş olan en uzun ömürlü devlet Osmanlı Devleti olacaktır. Asya Hun Devleti Orta Asya'da Ötüken merkezli olarak kurulmuştur. Bilinen teşkilatlı ilk Türk devleti olarak kabul edilmektedir. Yine bilinen ilk hükümdarları Teoman'dır. Mete Han zamanında Asya Hun Devleti en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Mete Han'ın Tunguzlarla mücadelesi Türklerdeki vatan sevgisinin en önemli göstergesi olmuştur. Yani hepiniz duymuşsunuzdur. Şöyle bir hikaye anlatılır. Tunguzlar Mete'den atını isterler. Mete at benim der ve savaşa yol açmamak için atı gönderir. Ardından Tunguzlar Mete'nin eşlerinden birini isterler. Kurultay karşı çıkmasına rağmen Mete benim eşim diyerek yine savaşa yol açmamak için eşini de gönderir. Ardından Tunguzlar çorak bir arazi isterler. Bu sefer kurultay verelim der. Fakat Mete bu benim değil milletimin malıdır der. Böylece vatan millet meselesi ortaya çıkar. Bana göre bu mantıklı bir hikaye değil ama birçok kitapta yer alıyor. Neden mantıklı değil? Çünkü Türklerde at, avrat, silah yani üçü önemlidir. Evet, bir bilgi notumuz var. Hızlıca bakalım. Evet, burada resimde Çin Seddi görülüyor. Çin Seddi, Çin'e hakim olan 20'den fazla hanedan tarafından Yüzyıllar boyu süren bir çalışma sonucunda yaptırılmıştır. Çin'in bu devasa inşaata girişmekteki amacı konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür. Bunlardan bazıları ülkenin sınırlarını kuzeyden gelen Türk boylarının saldırısına karşı savunmak, ülkeden kaçışları önlemek, ülkenin tek yönetim altında birleştiğini içeriye ve dışarıya göstermek. Genelde testlerde Çinliler hangi Türk devletinin saldırılarından kendilerini korumak için Çin Seddi'ni inşa etmişlerdir şeklinde sorulduğunu görüyoruz. Cevabımız Asya Hun Devleti olacaktır. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Büyük Hun Devleti'nin alanı görülmektedir. Ötüken Büyük Hun Devleti'nin merkezidir ki genelde Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin hemen hepsinin merkezi arkadaşlar Ötüken şehridir. Hun saldırıları Çinlilerin Çin Seddi'ni yapmalarına neden olmuştur. Mete'nin kurduğu devlet ve ordu teşkilatı daha sonra kurulan bütün Türk devletlerine örnek olacaktır. Hun devleti M.Ö. 58'de batı ve güney olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Batıya göç eden Kuzey Hunları kavimler göçüne neden olmuşlardır. Ki genelde bütün Türk devletlerinde İslamiyet'ten önce de İslamiyet'ten sonra da ülke toprakları hanedan üyelerinin ortak malı olduğu için taht kavgalarının ortaya çıktığını ve devletlerin parçalandığını görüyoruz. Yine burada Mete ile birlikte dünyadaki bütün Türklerin tamamı bir bayrak altında birleşmiştir. Buna biz Turan ülküsü adını veriyoruz. Türk tarihinde bu ülküyü gerçekleştiren 3 tane devlet vardır. Bunlardan birincisi Asya Hun Devleti'dir. İkincisi Göktürk Devleti'dir. Üçüncüsü Cengiz Moğol İmparatorluğu'dur. Moğollar Türk değildir fakat sınırlarının içerisinde yaşayanların neredeyse %80, %90 Türk olduğu için genellikle bu devlet Türk devleti olarak kabul edilir. Evet, gelelim kavimler göçüne. Milattan sonra 375 yılında gerçekleşmiştir. Çin baskısı sonucunda Kuzey Hunlarının Karadeniz'in kuzeyinde Avrupa'ya yöneldiğini görüyoruz. Şurada bir bilgi notumuz var arkadaşlar. Haritamız var. Ona bir göz atalım. Evet, Hunlar geliyor. Hunların yolu üzerinde Barbar adı verilen kavimler bulunmaktadır. Bu Barbar adı verilen kavimler Astrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Süerler, Saksonlar, Angıllar gibi kavimlerdir. Bunlar Hunlardan kaçarak batıya Roma İmparatorluğu sınırlar içerisine girerler. İşte bu tarihi olaya biz kavimler göçü adını veriyoruz. Peki bu göçün sonucunda neler yaşandı?
Hristiyanlık barbar kavimler arasında hızla yayılmıştır ki bu skolastik düşüncenin ve kilisenin gücünü artıracaktır. Ayrıca Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı oluşmuştur. Burada yine özellikle geldiği için bir parantez açıyorum. Avrupa'nın etnik yapısını şekillendiren iki önemli olay vardır. Bunlardan birincisi kavimler göçüdür. Bir diğer önemli olay ise Fransız ihtilalidir. Yine bu kavimler göçünden sonra Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Bu devletin kurucusu Balamir'dir. Ayrıca kavimler göçünden sonra Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı olmak üzere 395 yılında ikiye ayrılmıştır. Yine burada ben önemli gördüğüm için arkadaşlar bir not yazdım. Avarlar ve Hunlar Avrupa'nın etnik yapısını şekillendiren Türk devletleridir. Yani Avarlar ve Hunlar olmasaydı Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı şekillenemezdi. Evet, Avrupa'da siyasi otorite boşluğundan dolayı feodalite yani derebeylik sistemi ortaya çıkmıştır. Yine Avrupa'ya skolastik düşünce egemen olmuştur. Ayrıca yazının bulunması ile başlayan ilk çağ, eski çağ son bulmuş ve orta çağ başlamıştır. Burada örnek bir sorumuz var. Soruya göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi bunların neden olduğu kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? Evet, Avrupa'nın etnik yapısının değişmesi sonuçlarından biridir. Avrupa'da bir Hun devleti kurulması sonuçlarından biridir. Roma İmparatorluğu'nun bütünlüğünü ve üstünlüğünü yitirmesi sonuçlarından biridir. Avrupa'da skolastik düşüncenin egemen olması sonuçlarından biridir. Göktürk Devleti'nin yıkılmasıyla kavimler göçünün hiçbir ilgisi yoktur. Evet, gelelim Avrupa Hun Devleti'ne. Avrupa Hun Devleti Avrupa'ya göç eden Hunlar tarafından Orta Avrupa'da yani Macaristan topraklar üzerinde kurulmuştur. Kuruluş tarihi 375, yıkılış tarihi 469 yılıdır. Devletin kurucusu Balamir'dir. Fakat en önemli hükümdarı Attila'dır.
Attila Bizans İmparatorluğu ile Margos ve Anatolias antlaşmalarını yaparak Bizans'a üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Yine Hun-Cermen mücadeleleri Nibelungen destanına konu olmuştur. Avrupalılar Attila'ya Tanrı'nın kamçısı adını vermişlerdir. Yine Attila'nın bir diğer adı arkadaşlar Etzel'dir. Çünkü Avrupalıların başkenti Etzel'den dolayı bu isim Attila'ya verilmiştir. 4. yüzyılın başlarından itibaren Hunlar Hristiyanlığı kabul ederek maalesef ulusal kimliklerini kaybetmişlerdir. Bugün Macaristan coğrafyasında Türkoloji enstitülerinin kurulduğunu görüyoruz. Ki Macarlar Attila adını da yaygın olarak kullanmaktadır. Evet, burada bir haritamız var. Evet, burada arkadaşlar Büyük Hun Devleti'nin sınırları görülüyor. Büyük Hun Devleti Türklerin Avrupa'da kurmuş oldukları ilk devlettir arkadaşlar. Bakın şurada mavi kısımlar. Şurada da Büyük Hun Devleti var. Zaten Avrupa Hun Devleti Büyük Hun Devleti'nin bir devamı gibi düşünülebilir. Ki zaten onların kurmuş olduğu 3 büyük devlet vardır. Büyük Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Akhun Devleti. Akhun Devleti'nin diğer adı Eftalit Devleti'dir. Bu devlet Göktürkler döneminde Göktürklerin Sasanilerle işbirliği yapması neticesinde yıkılmıştır.